Ordu Büyükşehir Belediyesi, yüksek kesimlerde etkili olan kar, sahil kesimde etkili olan yoğun yağmur yağışı nedeniyle gece boyunca teyakkuzda bekledi. Dün akşam saatlerinden itibaren yüksek rakımlı ilçelerde etkili olan kar yağışı, sahil kesimini iki gündür etkisi altına alarak aralıksız yağan yağışlara karşı tedbiri üst düzeyde tutan Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluk alanında herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Karla mücadele kapsamında ulaşımda aksama yaşanmasına izin verilmezken, altyapıda yapılan köklü değişikliklerle su baskınlarının önüne geçilmiş oldu. yirmi altı bin üç yüz yetmiş sekiz kilometrelik yol ağında dört yüz elli altı araç ve iş makinesi, beş yüz altmış personel ile göreve hazırlanan Büyükşehir Belediyesi, Akkuş, Gürgentepe, Mesudiye, Kabadüz, Korgan ilçelerinde karla mücadele çalışması gerçekleştiriyor. Ulaşımda aksama yaşanmaması adına çalışmalarını gece boyunca sürdüren ekipler, yolda mahsur kalan ambulans ve sivil araçlara da yardımcı oldu. Sahil kesiminde etkili yağış nedeniyle ise geçmişte yaşanan sel ve su baskını gibi vakalara rastlanmadı. Altınordu, Ünye, Fatsa ve Perşembe'de altyapıda yapılan yenilikler ve öncesinde alınan tedbirler sayesinde ise su baskını ve taşkın olaylarının önüne geçildi.